Kahramanmaraş'ta Onikişubat Belediyesi'nce ilk kez düzenlenen EXPO iki bin yirmi üç Kitap Fuarı'nı dört yüz yetmiş beş bin kitapsever ziyaret etti.
Kahramanmaraş doğası, tabiatı, edebiyatın başkenti, istiklalin başkenti, mükemmel bir sanayisi olan bir memleket. Ne var ki tanınma noktasında eksiğimiz vardı. O tanınma noktasındaki eksiğimizi gidermek için hem ulusal boyutu hem de uluslararası boyutu olan bir proje yapmamız gerektiğini düşündük.
Onikişubat Belediyesi'nin ev sahipliğinde EXPO iki bin yirmi üç Rekreasyon Alanı'nda gerçekleştirilen fuar, dokuz gün boyunca kitapseverleri ağırladı.
Ve dolayısıyla da bir dünya projesi olan, uluslararası bir alanda kuruluşu olan Expo'yu iki bin yirmi üç için kurmaya başladık.
kırk beş yayınevi ile on bir şair ve yazarın katıldığı etkinlikte okurlar, yazarlarla buluşarak kitaplarını imzalatma imkanı buldu. Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, belediye tarafından organize edilen kitap fuarına vatandaşların büyük teveccüh gösterdiğini ifade ederek, dokuz gün süren organizasyonda dört yüz yetmiş beş bin okurun fuarı ziyaret ettiğini dile getirdi.
Çocuk dünyasından tutun gençlerin eğlencesine kadar, hobi evlerinden tutun Uğur Böceği ve Kelebek Bahçesi'ne kadar, ya, e, Kelebek Bahçesi'ne kadar tümünü farklı nosyonlarla yaptık. Bu dokuz günde de yaklaşık dört yüz elli dört yüz yetmiş beş civarında hem Kahramanmaraşlı kardeşlerimizden hem de dışarıdan gelen insanlarımızın ziyaret ettiğini tespit ettik. dört yüz yetmiş beş bin kişi.